Ali Hocam, Mehmet Hocam, yeni bir İran haftalık gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bugün biraz daha İran'ın iç gelişmeleri ağırlıklı gideceğiz. Çünkü içeride önemli gelişmeler var ve İran içinde bu hafta da özellikle önemli gelişmeler dediğimizde Ali Hocam, ülkede yaşanan deprem felaketi geliyor gündemin ilk sırasında. Bize bu deprem felaketinden nerede yaşandığı, nasıl zayiat durumları nedir ve devletin bu depreme reaksiyonu konusunda bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tamam efendim, teşekkür ederiz. Bildiğiniz gibi basına da yansıdığı gibi 13 Kasım 2017 Pazartesi günü İran'da 7.3 şiddetinde büyük bir deprem oldu ve bu deprem sadece İran'a değil, İran'a komşu olan ülkelerde. Zaten depremin bir parçası da Irak'tı, yani Irak sınırına yakın bir yerde, yani Kirmanşah'ta deprem meydana geldi.
Hı hı.
Irak sınırına sıfır noktada. Aynı zamanda depremin bir ucu da Irak'ta da meydana geldi.
Hı hı.
Yine İran sınırına, yani 38 kilometreye yakın bir yerleşim alanı olan bir yerde de deprem meydana geldi.
Hı hı. Hı hı.
İran bunu hep şey gösterdi sanırım. Irak'ta meydana gelmiş bir deprem olarak
Evet. İlk önce
Hı hı.
iç basına verdi.
deprem Irak'taymış gibi yansıtılmaya çalışıldı. Hatta iki deprem birden olmuş gibi ayrı ayrı da yansıtılır gibi oldu.
Hı hı.
Haberlerde de öyle geçti. Deprem coğrafyası oldukça büyüktü. Yani hisseden insan sayısı çok büyüktü.
Hı hı.
Yani 150 milyon insanın bu depremi hissettiği söyleniyor.
Hı hı.
Arkasından yani Türkiye'den işte Diyarbakır, Gaziantep, Mardin gibi Güneydoğu'daki illerimizden hissedildiği gibi İran'ın içlerinde de Tahran'a kadar,
Evet.
Evet.
hatta kuzeyde, kuzeybatıda, Tebriz'de de deprem hissedilmiş durumda. İşte 150 milyon insanın hissettiği bir deprem herhalde depremin merkezinin olduğu yerde çok büyük tahribatlara sebep olmuştur. İlk önce her şeyden önce maddi kayıplar var. Son bilgilere göre yani 474 ölünün deprem sonucunda ortaya ölüm vakası olmuş. Bunun yanı sıra 12 bin tane konut bizzat kullanılamaz hale gelmiş ve 50 bin konut da yine hasar görmüş bu deprem neticesinde.
Hı hı.
İlk zamanlarda iletişim olarak da ulaşılamayan bölgeler de olmuştu depremle ilgili.
Hı hı.
Bu genelde depremlerin doğal bir gerçekliği olarak İran'da da bu yaşandı. Aynı zamanda bu az önce belirttiğim ölü sayısıyla ilgili şu anda hala bölgenin milletvekilinin itirazı var. Bu depremde ölü sayısı aslında 470'te bini geçen ölü vardır.
Hı hı.
Fakat işte bu basına yansımıyor gibi de bazı rahatsızlıkları var milletvekilinde. Şu anda ismi aklıma gelmiyor milletvekilinin.
Hı hı.
Bu deprem eğer gene istatistik olarak gidecek olursak 2017 yılının yani dünyada meydana gelen en çok ölümlü depremi 2017 için.
Hı hı. Hı hı.
Depreme ilk andan itibaren hemen İran Silahlı Kuvvetleri ve ordusu hem çadır anlamında hem insani yardım anlamında hemen yardım açmaya çalıştılar.
Hı hı. Hı hı.
İran Kızılay Kurumu buna yardımcı olmaya çalıştı. Yine Türkiye'den de konuyla ilgili Kızılay yetkililerinin açıklamaları vardı. İhtiyaç duyulduğu an biz hemen bölgeye yardım yetiştirebiliriz diye.
Hı hı.
Hatta bizim Kerkük Süleyman bölgesinde olan Kızılay birimlerinde harekete geçirildiği o zaman Anadolu Ajansı tarafından da duyurulmuştu.
Hı hı.
Bunun yanı sıra deprem sadece yani insanları öldürmedi, evleri de boşalttı. Fakat evleri boşaltırken sadece sivil yerleşim alanları değil, mesela devlet kurumları da, okullar bunlardan en çok zarar gören yerler oldu.
Hı hı.
Yine orada toplu konut adına yapılan meskeni mehr diye yapılan konutlar çok büyük zarar gördü. Yani burada evet, evet,
Hatta galiba Ruhani'nin bir açıklaması vardı. Özel teşebbüsün yaptığı konutlar, devletin yaptığı.
sağlam dururken yani devlet tarafından desteklenen, yani kooperatif usulü yahut da işte halka ucuz yollarla, taksitli yollarla temin edilmesi sağlanan konutlarda niye bu kadar hasar var diye eleştiri var. Hatta bazı basın organlarında yan yana konulmuş resimler vardı. Yani aynı sokakta birisi yerle bir olurken birisi hiçbir şey olmamış, depremden zarar görmemiş duran binalarda vardı yani.
Hı hı. Hı. Buradan Ali Hocam kısaca bir yorumunuzu rica edeceğim bir sorum olacak. Ne zaman hangi ülkede bir deprem olsa, Türkiye de buna dahil, elbette ki siyasetin bu konuda verdiği etkili ya da etkisiz reaksiyon tartışma konusu olur. İran'da nasıl oldu? Özellikle yürütmenin, hükümetin bu konudaki tavrı tatminkar oldu mu?
Yani yorumları mı yardımları mı soruyor?
Yardımları, yardım yetişti mi? Çünkü elektrik, su gibi konular.
Tabii ilk depremin ilk saatlerinde, yani ilk belki 12 saatte falan haberleşme alanında bile sıkıntı yaşanan bölgeler oldu ama depreme anında yetişildiğini sanıyoruz biz. Yani ve fazla da insanlar şey yapılmadı, mağdur edilmedi. Daha doğrusu depremden canlı kalanlar mağdur edilmedi. Zaten ölenler öldü.
Evet, doğru.
Bölgenin bir durumu da yani Kirmanşah, İran'ın fakir bölgelerinden çeşitli toz bulutlarının olduğu, kuraklığın yaşandığı, sık sık buna benzer doğal felaketlerin yaşandığı bir bölge.
Hı hı.
Fakir bir bölge olması bakımından da insanların tabii mağduriyetleri yüksek durumda, o anlaşılıyor. Ama İran içindeki sadece Kızılay değil, Besici gibi gönüllü gruplar, gönüllü öğrenci grupları yahut da diğer gönüllü örgütler de depremin yaralarının sarılması için canla başla gayret gösterdiklerini görüyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ali Hocam tekrardan İran'a Geçmiş olsun dileklerimizi.
Evet, tabii bu arada tabii bütün İranlı arkadaşlarımız, dostlarımızın da başı sağ olsun.
Tabii ki merhumlara da başsağlığı ileterek, evet.
Allah bir daha böyle depremde hiçbir insanla başta İran ve Türkiye olmak üzere kimseye yaşatmasın diyoruz.
Amin. Amin. Çok teşekkürler. Mehmet Hocam, gün geçmiyor ki İran'da Ahmedinejad bir mesele olmasın. Yani dönem dönem yükseliyor, dönem dönem düşüyor. Ancak İran siyaseti üzerinde bir Ahmedinejad gölgesi var. Ahmedinejad'ın yakın çevresindeki insanların bir gölgesi var. Yine bugünlerde Ahmedinejad bu defa Laricani kardeşleri hedef aldı. Ne oluyor? Ahmedinejad ne yapıyor? Bu tartışmanın mahiyeti nedir? Bize açabilir misin biraz?
Evet, daha önceki programlarımızda da bir şekilde değinmiştik. Yani özellikle Ahmedinejad'ın ikinci dönem, Cumhurbaşkanlığının ikinci döneminde ortaya çıkan hem devrim rehberiyle hem sistemin yerleşik aktörleriyle yaşadığı bazı problemler var ve bu problemler geçici problemlere benzemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o arada bir böyle nüksediyor, dışa vuruyor. Yargı organı ve meclis başkanı, aynı zamanda yasamanın başkanı, iki kardeş Ali Laricani ve Sadık Laricani. Yani hükümetin üzerine o zaman da bayağı bir hedef, karşılıklı bir sertleşme, restleşme olmuştu o dönemde de.
Hı hı. Hı hı.
O halen daha devam ediyor. En son biliyorsunuz Sadık Laricani, yargı erkinin başkanının kızının İngiltere'ye casusluk iddiaları falan ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Kendi şahsının yargıya ait olmasına rağmen şahsı üzerinden 60-70 tane hesabının olduğu ortaya çıktı. Bunlar dillendirildi. Öte taraftan yolsuzluk davaları üzerinden Ahmedinejad hükümeti döneminde yaşanan bazı suçların olduğu iddia ediliyor ve yargı Sadık Laricani özellikle bunun takibinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yargı bunu takip ederken bu taraf tam tersini söylüyor. Yani biz hiçbir şekilde hiçbir yolsuzluğa bulaşmadık. Eğer zaten olmuş olsaydı bugüne kadar bizi silmiştiniz daha doğrusu siyaset sahnesinden ve elinizdeki güçle zorla şey almaya çalışıyorsunuz.
Evet. Ortaya çıkardı. Hı hı.
Biliyorsun Hamit Rıza Bakay yardımcısını daha önce hem içeri aldılar, sonra bıraktılar.
Evet. Evet. İçeri aldılar.
Aday oldu Cumhurbaşkanlığına, veto edildi. Ondan sonra mahkemeye giderken zembille yanında evraklar götürdü. Bu da ayrı bir tartışma konusu oldu.
Hı hı.
Nihayeten 2 gün önce tekrar yeni mahkeme vardı, daha duruşma vardı daha doğrusu ve oraya gitmedi. Hamit Rıza Bakay yanındaki diğer iki Ahmedinejad'ın yakın arkadaşlarından iki kişiyle birlikte Şah Abdülazim'e sığındılar.
Yani bunun sembolik bir şeyi var, değeri var, ifade, siyasette bir anlamı var.
Hı hı.
Ama daha çok bunu ulema yapardı. Yani meşrutiyet tabi, oturma eylemi, yani meşrutiyet döneminden ve modern dönemde ulemanın şaha karşı tepkisini dile getirme biçimidir.
Best yaptılar yani. Hı hı. Hı hı.
Yani siyasette işler yolunda gitmediği zaman veya herhangi bir konuda hassasiyetlerini, tepkilerini göstermek için ya Şah Abdülazim ya Kum'daki
Evet.
türbede oturma eylemi yaparlardı. Bunlar da öyle bir yönteme başvurdu. Ahmedinejad ve hatta Meşai biliyorsun o da danışmanıydı.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda dünürüdür. Yakın dava arkadaşları olarak zaman zaman İran kamuoyuyla bazı bilgileri paylaşıyorlar kendi dönemlerine ait ve günümüz durumuyla ilgili.
Hı hı.
Yani Ahmedinejad'ı tam olarak kontrol altında tutamıyorlar. Siyaset sahnesinin dışına da itemiyorlar. Tamamen pasifize de edemiyorlar. Elinde demek ki iddia edildiği gibi sanırım bazı dosyalar var. Yoksa bir insan sistemi bu kadar zor durumda bırakacak ve buna rağmen siyasetin içerisinde tutulacak.
Hı hı.
Hatta Maslahat Konseyi, yani düzenin yararını teşhis konseyine de üye olarak atanacak devrim rehberi tarafından. Ya tüm bunlar kurgulanan, yani ortaya konan bir şey, senaryo mudur? Yani Ali Laricani'nin önümüzdeki 2021 seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı adaylığına hazırlandığı, Sadık Laricani'nin de biliyoruz sık sık ismi devrim rehberliği için geçiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu iddiaların da bir şekilde ortaya atılmasının sebebi de bunun önünü almak olduğu şeklinde tezler de tartışılıyor aslında.
Evet. Tartışılıyor. Ama her halükarda şu bir gerçek ki Ahmedinejad pes edecek gibi durmuyor. Ahmedinejad ve ekibi İran siyasetinde zaman yani çoğu zaman nasıl söylerler, tekere çomak sokar tarzda çıkışlar yapmaya devam edecekler.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim Mehmet Hocam, Ali Hocam değerlendirmelerinizden dolayı.
Aynen.
Bir başka İran gündem değerlendirmesinde tekrar buluşmak üzere. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.